Hepinize selam arkadaşlar yeni videodan. Bugün arkadaşlar tabii ki sizlerle birlikte şişe patlatacağız. Ve şu anda tabii ki şu arkadaşlar, pardon arkadaşlar, yanlış yere çevirdim. Kendime çevirdim arkadaşlar. İyi izleyin. Şimdi bakın böyle oluyor, böyle oluyor. Dur bir dakika, şöyle koyacağız. Dur bir dakika arkadaşlar, şu arkasındaki bir yastığı kaldırayım. Şu anda böyle gözüktü. Arkadaşlar şimdi oldu. Yastığımızı böyle koyuyoruz. Ve şimdi böyle yapıyoruz. Ekrana patlatacağım, korkmayın. Uy, iyi patladı arkadaşlar. İyiydi iyiydi. Bu arada arkadaşlar sizin için tekrar ile yeniden patlatıyorum. Bakın. Bu arada bunda içine duman yüklemek lazım ama dumansız da yapabiliyorum. Şimdi arkadaşlar böyle yaptım ve böyle şöyle gene yüzünde patlattım. Bu arada diğer YouTuber'lar gibi iyi şey oluyor. Ama diğerlerinden de daha iyi olmuyor. Yine de iyi patlatıyorum arkadaşlar. Siz de bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Her neyse ki arkadaşlar videomuz bu kadar. Hadi hepinize görüşürüz.